Selam arkadaşlar, bu konumuzda Microsoft Office veya Windows yedi, sekiz, on bir işletim sistemleri orijinal mi değil mi komutlarıyla nasıl sorgulayabiliriz? Eğer Office uygulamaları veya Windows kaçak olarak etkinleştirilmiş ise ne gibi adımlar uygulayabiliriz? Sırasıyla göstereceğim. Windows veya Office orijinal değilse, kaçak olarak etkinleştirilmişse bilgisayarınızda virüs veya casus yazılım olma olasılığı çok yüksektir. Bu yüzden bilgisayarınızda önemli işleriniz varsa yapmayın, nedeni şifreleriniz, casus yazılım karşı tarafa aktaracak, güvenliğinizi riske sokacaktır. Öncelik olarak Office uygulamalarını sorgulayalım. Daha sonra Windows'un orijinal olup olmadığını komutlar ile sorgulaya, sorgulayalım. Bu uygulayacağımız adımlar Office iki bin on altı ve üst sürümler için geçerlidir. Nedeni O S P P nokta V B S dosyası bu üst sürümlerinde yer almaktadır. Öncelik olarak Office'imiz hangi dizinde kurulu bunu öğrenmemiz gerekir. O S P P nokta V B S script dosyası program dosyaları x seksen altıda mı program files'ta mı kontrol edelim her iki dizini de. Ben de O S P P nokta V B S script dosyası C Program Files Microsoft Office Office, Office on altı klasörünün içerisinde yer, yer alıyor. Siz de eğer bu dizinde yer almazsa aynı yolu takip ederek program dosyaları x seksen altıyı da kontrol edebilirsiniz. Bu yolu öğrendikten sonra adres çubuğunda seçiliyken üzerine sağ tıklayalım, kopyala diyelim. Ve komut sistemini yönetici olarak açalım. Office programımızın kurulu olduğu dizine geçmek için şu, şu komutu yazalım. C D boşluk yolu kopyalamıştık, bu kısma yapıştıralım ve Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi O S P P nokta V B S script dosyasının olduğu dizine geçiş yapmış olduk. İlk komutumuz şu şekilde. C script boşluk O S P P nokta V B S, bu script dosyası, dosyasının uzantısı V B S olduğu için V B S yazdık. Boşluk slash d history K M S komutunu yazalım ve Enter tuşuna basalım. Komutumuz otuz saniye kadar sürdü ve tamamlandı. Herhangi bir kurum veya kuruluşa bağlı değilseniz, ev kullanıcısı iseniz şu şekilde yazması gerekir. No K M S activation events found on machine. Bunun Türkçe anlamı nedir? Makinede etkinleştirme etkinliği bulunamadı yazması gerekir. Ev kullanıcısı iseniz tam tersi yazıyorsa Office uygulaması kaçak olarak etkinleştirilmiş demektir ve bilgisayarınıza büyük olasılıkla virüs casus yazılımı var demektir. Bu durumda yapmanız gerekenler bilgisayara format yani temiz kurulum yap yapmak olacaktır. Nedeni antivirüs programı ile ne kadar tarama yaparsanız yapın virüs casus yazılım varsa bunu bulmayacaktır. Bu yüzden, bu yüzden tüm diskleri silerek temiz kurulum yapmanız gerekir. Neden temiz kurulum yapmalıyız? Windows'u veya Office'i etkinleştirirken bunlar virüs ve casus yazılım olduğu için antivirüs programını devre dışı bırakılmaktadır. Antivirüs programınızı devre dışı bıraktığınız zaman virüsler bilgisayarınıza kolayca casus yazılımlar sızacaktır. Sonradan tarama yapsak bile bu virüs ve casus yazılımı bulmak çok zor olacaktır. Bu yüzden temiz kurulum yapmanız gerekir. Orijinalliği sorgulamanın ikinci bir yöntemi C script boşluk O S P P nokta V B S boşluk D D status yazıp Enter tuşuna basalım. Ev kullanıcı iseniz, herhangi bir kurum veya kuruluşa bağlı değilseniz lisans name, name yani lisans ismi ve lisans description karşısında retail lisans yazması gerekir. Eğer burada M A C veya volume lisans yazıyorsa kesinlikle Office programımız kaçak olarak kurulmuştur. Bunu belirteyim. Ayrıca lisans durumuna baktığımız zaman lisanslı olarak gözükmesi gerekir. Burada herhangi bir gün veriyorsa, saat veriyorsa şu saatte Office etkinleştirmesi bitecek diye Office uygulamanız kaçak olarak girilmiş demektir. M A C veya volume lisanslar kurum, kuruluşlar, şirketler için geçerli olan lisanslardır. Bu lisanslar genelde altı aylık süresi vardır. altı ay sonunda altı ay bitiminde kurum veya kuruluş lisansı yenilemek zorundadır. Bu önemli bilgileri verdikten sonra Windows'umuz orijinal mi değil mi üç farklı yöntemle komutla nasıl sorgulayabiliriz? Hemen bu yönteme geçelim. Bu ekrandan çıkalım. Tekrar C M D yönetici olarak açalım. Windows yedi, sekiz, on, on bir işletim sistemlerinde orijinalliği sorgulamanın birinci yöntemi. Selam gr boşluk slash X P R yazıp Enter tuşuna basalım. Script host dosyası açılacak ve bilgisayarınız üzerinde kurulu işletim sisteminin ismi yazacaktır ve altında makine kalıcı olarak etkinleştirildi yazması gerekir. Bu kısımda tarih, saat, süre veriyorsa saatte etkinleştirme sona erecek diye Windows'unuz kesinlikle orijinal değildir veya çekirdek olmayan sürümünü çalıştırıyorsunuz ve benzeri ifadeler varsa Windows'unuz kaçak olarak kurulmuş demektir. Orijinallerde makine kalıcı olarak etkinleştirildi yazar. Bunun haricindeki yaz, ne yazıyorsa yazsın orijinal değildir. Bunu belirteyim. Birinci yöntem bu şekilde sorgulayabiliriz. Hemen ikinci yönteme geçelim.
Selam gr boşluk slash D L V komutunu yazıp Enter tuşuna basalım. Lisans anahtarımızın çok detaylı verilerine bu şekilde ulaşabiliriz. Script host dosyası açıldıktan sonra burada bizim için önemli olan açıklama kısmında O E M alt D M channel yazması gerekir veya retail alt D M channel yazması gerekir ev kullanıcıysanız. Eğer kurum veya şirkette çalışıyorsanız burada M A C veya volume lisans yazabilir. Siz ev kullanıcıysanız burada, siz ev kullanıcıysanız burada M A C veya volume lisans yazıyorsa Windows'unuz kesinlikle orijinal değil, kaçak olarak etkinleştirilmiştir. Ürün anahtarı kanal kısmına baktığımız zaman burada yine O E M veya retail lisans yazması gerekir. M A C veya volume lisans yazıyorsa orijinal değildir. Lisans durumunda lisansı yazması gerekir. Burada tarih, gün, süre ver, herhangi bir süre veriyorsa Windows'unuz kaçak olarak kurulmuş demektir. İkinci yöntem bu şekilde sorgulayabiliriz. Hemen üçüncü yönteme geçelim. Script host dosyası açıldı. Bilgisayarımızın üzerinde kurulu olan işletim sistemi yazacaktır. Açıklama kısmında lisans anahtarımız O E M mi retail mi bu yazacaktır. Lisans durumu lisanslı yazması gerekir. O E M veya retail lisans nedir? Çok kısa bilgi verelim. O E M bilgisayarı satın aldığınız zaman üzerinde gelen işletim sistemiyle birlikte gelen lisans anahtarıdır. Retail lisans ise sonradan satın alınan kutulu lisanslardır. Office veya Windows'unuz orijinal değilse sizin yapmanız gereken temiz kurulum, yani format atmak gerekir. Format esnasında tüm disklerini silerek temiz bir kurulum yapın. Bu eğitim videomuzda Windows yedi, sekiz, on, on bir işletim sistemleri veya Office uygulamaları orijinal mi değil mi, nasıl sorgulayabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.